Ah, o ne lan, leopar. Kaplan mı lan o, leopar mı? Aha bir ısırık aldı. Lan koş koş koş. Lan anam üçüncü de geliyor. Lan koş koş lan. Lan lan ısırıyor lan. Lan. Vallahi yediler. Üçü bir yedi beni. Dikkatli dikkatli. Lan lan. Köpek balığı ufak bir ısırık aldı galiba benden. <laughs> Üzerine basacağım mecburen. İnşallah beni yemezler. Lan geri geri gideceğim, gidemiyorum. Şelale çekiyor beni. Lan düşeceğim. Lan düşüyorum. Dünyanın en ama en ama en eğlenceli oyun kanalına hoş geldiniz kankalar. Bugün hayvanat bahçesinden kaçıyoruz. Gerçekten bir hayvanat bahçesine gitmişsiniz gibi bütün <laughs> hayvanları burada görebileceksiniz. Ve tabii ki her zamanki gibi bütün hayvanlar da bizim peşimizde. <laughs> Bunlardan kaçacağız. Hadi o zaman videoya başlayalım. Bu tür videoları beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Şöyle şuradan bir ilerleyelim kanka. Ne diyor? Akvaryum diyor. Akvaryuma doğru gidiyoruz. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Şöyle hop. Burayı da zıplayalım şöyle. Buradan da hop hop. Buralar kolay kanka. Buralarda bir şey yok. Pro modumuz aktif. Şuradan da şöyle hop hop. Bir daha tamamdır. Checkpoint'imizi alalım. Şimdi buradan ilerleyeceğiz. Deniz yıldızlarının üzerinden şöyle basa basa. Lan değmedim ki. Neyse bir daha deneyelim. Aa bir dakika lan, ters tarafa gidiyorum. Lan ters tarafa gidiyorum. <laughs> Kanka dur, orası ters. Gel gel bu taraftan. <laughs> O da benden gördü, o da tersten gidiyor. Gel kanka gel. Şuradan şöyle hop hop. Tamamdır, burası kolay. Burayı da geçelim. Tamamdır. Burayı da geçtik kankacığım. Şimdi kapıdan gireceğiz içeriye. Hop burada ne varmış? Aha denizin içindeyim. Lan köpek balıkları. Köpek balığı resmi gördüm sanki. Allah köpek balıkları. Burada da bir ahtapot var. Tamamdır, ilerleyelim şöyle. Köpek balıklarına büyük ihtimalle değmeyeceğiz. Zaten büyük ihtimalleyi bırak, <laughs> değmeyeceğiz yani. Çünkü köpek balıkları adamı ham yapar. Valla şöyle dikkatli dikkatli. Lan lan köpek balığı ufak bir ısırık aldı galiba benden. <laughs> Tamam şöyle ilerleyelim, biraz daha dikkat edelim. Şöyle bekleyelim bakalım bir. Bunun arkasına takılayım. Lan arkamdan bir tane daha geliyor. Aha yok, hemen üstümde. Şöyle buradan ilerleyelim. Şuradan da gidelim kankam. Tamam. Burayı geçtik. Şöyle hop checkpoint'imizi alalım. Tamamdır. Buradan geçtik. Şimdi burada bu dalların arasından geçeceğim. Şöyle ilerleyelim. Aman dikkat. Yürü kankacığım. Kanka yürü. Kanka. Kanka. Tamamdır. Kankama takıldım. <laughs> Şöyle dikkatli dikkatli ilerleyelim. Buradan da alalım checkpoint'imizi. Bir sonraki. Aha. Kaldım böyle. Lan. Heh, checkpoint'imizi alalım kankacığım. Buradan da şöyle yukarıya doğru çıkalım. Merdivenden çıkalım kankam. Buralarda bir şey yok. Şöyle hop hop. Panda mı lan onlar? Aha pandaların diyarına geldik. Şöyle buradan da ileriye zıplayalım. Tamamdır kankacığım. Buradan şimdi aşağıya doğru atlayacağım. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Buraları da şöyle hızlı hızlı geçelim hop. Tamam. Şöyle seri seri burayı da geçelim. Şimdi buradan da aşağıya atlayacağız.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kankalar, brolar. Şimdi şuradan checkpoint'imizi alalım yine. Kanka niye terse gidiyorsun? Tamam bakalım şu bakalım labirentten tek atabilecek miyiz? Labirente doğru yolu tek seferde bulabilecek miyiz? Şöyle gidelim bakalım. Büyük ihtimalle bu tarafta. Buradan da dönelim. Orası kapalıymış. Tek atam <laughs> tek atamadık. Bu defa tek atamadık. Neyse şuradan gidelim şöyle. Tamamdır. Checkpoint'imizi alalım. Aha karşısına öyle. Lan timsah mı onlar? Üzerine basacağım mecburen. İnşallah beni yemezler. Şöyle gidelim. Hop hop. Bir anda böyle dönüp çat diye ısırıyormuş. <laughs> Yemin ederim ödüm kopar. Şuradan da atlayalım. Buradan da geçelim kankacığım. Şöyle merdivenden yukarıya doğru çıkalım. Şöyle hop atlayalım bakalım. Lan gene mi suya girdik? Köpek balığı yoktur inşallah. Tamam. Hiçbir şey yok. Ortalık temiz. Şöyle yüzelim. Nereden gideceğim lan? Heh, tamam gördüm. Şuradan da checkpoint'imizi alalım. Aha penguenler diyarına gidiyoruz bu defada. Gene su. Buzda köpek balığı yaşamaz büyük ihtimalle. Aha deniz anası. Lan değersek elektrik elektrik çarpabilir. Onun için dikkatli olalım kanka. Şöyle dikkat. Aha yeşil deniz anaları. Şuradan da ilerleyelim. Şöyle aşağıdan aşağıdan usul usul sessiz sessiz gidelim kanka. Tamam buradan da geçtik. Şöyle hop çıkalım. Kankacığım bir müsaade edersen anacığım, deniz anacığım bir müsaade edersen şöyle şuradan geçmek istiyorum. Tamamdır orayı da geçtik. Çıkalım şimdi yüzeye bakalım. Aha penguenler. Penguenler zararsız babacığım. Penguenlerde sıkıntı yok. Onun için rahat olun. Her yer, her yerde penguenler var. Görüntü çok iyi. Görüntü çok iyi yalnız. Selamünaleyküm kankam. Şöyle geçelim burayı da. Hop tamamdır. Şurada bir checkpoint var. Onu da alalım. Onu alan yerlerde muzlar var. Aha maymunlar. Şempanzeler. Bunlardan da zarar çıkmaz kanka. Şempanzeler çok insancıldır. Baksana tatlılığa. Bir şey olmaz. Buralar zararsız. Hadi kankam yürü. Dur bir şuna bir pislik yapayım mı? <laughs> Aşağıya nasıl düşürdüm? Şuradan da alalım checkpoint'imizi. Şöyle atlayalım hep beraber aşağıya. Aha goriller. Gorillerden zarar gelir. Goriller sıkıntılı babacım. Şöyle kankamı kovalarken ben de şöyle aradan sıvışayım. Şöyle geçelim. Tamam orayı da geçtik. Şimdi ilerliyoruz kankacım. Nereye geldik? The Bird House. Kuşların evine geldik. Bakalım kuşların evinde neler var? Kuşlardan da zarar gelmez. Kuş tabii ki büyük ihtimalle baykuş ya da kartal martal değilse kuşlardan da zarar gelmez. Eğer kuş dediğimiz tabii baykuştu, kartaldı değilse zarar gelmez. Şuradan checkpoint'imizi alalım. Buradan şöyle hızlı hızlı artık çıkacağız buradan. Hızlı hızlı çıkalım. Tamam burayı da geçtik. Checkpoint'imizi aldık. Neredeyiz? Bir ormanın içindeyiz. Aha su aygırları. Su aygırları, su aygırları yalnız tehlikelidir. Eğer huylarsan saldırır abi. Aa fil. Fillerden zarar gelmez. Filler insancıldır. Yalnız fillerin de biliyorsunuz en büyük özelliği hafızası. Asla unutmuyorlar abi. Şöyle ilerleyelim. Hop hop. Her yerde su aygırı var.
Su aygırları kızarsa eğer saldırır abi. Huylarsan saldırır abi. Şöyle biz sessiz sessiz hiçbirini huylamadan geçelim. Hızlı hızlı ilerleyelim. Şuradan da hop atlayalım. Tamamdır. Burayı da geçtik. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Aa, nereye geldik lan? Burada ne var? Şöyle iler. Allah! O ne lan, leopar? Kaplan mı lan o, leopar mı? Aha bir ısırık aldı. Lan koş koş koş. Lan anam üçüncü de geliyor. Lan koş koş lan. Lan lan ısırıyor lan. Lan. Vallahi yediler. Üçü bir yedi beni. Sıkıntı. Sıkıntı. Burası biraz tehlike. Lan geliyor. Lan oğlum. E, tek attı bu defa. Nasıl geçeceğiz oğlum burayı? Şöyle ağaca mı tırmansak, ne yapsak? Koş lan koş koş koş. Aha geçiyorum. Lan bu defa geçiyorum. Aa diğeri gel. Lan bir taraftan da engelliyor. Eşşoğlusuna bak. Tamam bir daha deneyelim. Şuradan şöyle köşeden köşeden sessiz sessiz gitmeye çalışalım. Lan ısırıyor. Lan üçüncü de geliyor. Lan oğlum burayı nasıl geçeceğiz? Kankalar yorumlarda yazın. Burası nasıl geçiliyor? Bir de şöyle deneyelim. Şuradan ağaca çıkalım abi. Biz ağaca çık <laughs> ağaca çıkalım. E ağaçta ne yapacağız şimdi? İkisi birden geldi. Aha üstlerine çıktım. Tamamdır babacığım. Burada o zaman I Q kullanacağız. Şöyle üzerlerine çıkacağız. Götürün lan beni karşıya. Aha ısırık aldı. Şöyle nasıl kontrol edeceğiz? Bunları bir kontrol etmeyi öğrenirsem bu iş olur. <laughs> Rodeo yapıyoruz şu an. <laughs> Bir dakika. Yanlış yere gidiyoruz. Nasıl kontrol edeceğimi öğrenirsem babacığım bu taktik bence çalışır. Şöyle üzerlerine atlayalım tekrar. Bir dakika, kontrol etmeyi öğreniyor gibiyim. Tamam, rodeo zamanı. I Q bin beş yüz. <laughs> Buranın da taktiği. Aha üçüncü de geliyor. Onu da aldım altıma. Rodeo I Q bin beş yüz. Tamam, buranın taktiği buymuş abi. <laughs> Şöyle checkpoint'imizi de alalım. <laughs> Kankaların leoparla mücadelesini izliyorum şu an. Sıkıntı. Tamam, burayı da şöyle dikkatli dikkatli geçelim. Şöyle hop hop hop, tamam, sıkıntı yok. Şöyle ilerleyelim. Hop, tamamdır. Şöyle geçelim. Dikkat, tamamdır. Buradan da alalım checkpoint'imizi. Tamam, burayı da şöyle hop geçelim. Bunun üzerine buradan da zıpla. Bir dakika kankacığım, iktirme. İktirme kanka, bir dakika. Bir dakika. Şurayı da geçelim şöyle. Hop hop, tamamdır. Burası da tamam. Şöyle aşağıya doğru atlayacağız şimdi. Bir checkpoint de aşağıda var. Aa, nereye geldik lan? Yılanlar. Oba, her yerde yılan var. Yılanlardan da tırsarım yalnız ha. Şöyle dikkatli dikkatli. Aha üç tane birden. Tamam, orayı da geçtik. Tamam, yılanlardan zarar görmeden kurtulduk kankacığım. Şimdi buradan da yukarıya çıkalım. Hop şöyle checkpoint'imizi alalım. Aha. Bu ne lan, bir tane kayık. Kayığa mı bineceğiz? Aa, şöyle binelim kayığa. Tamam, şimdi şöyle kayıkla devam edelim. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. <laughs> Şöyle ilerleyelim kankacığım. Aha o ne lan? Aşağıya doğru bir şelale mi iniyor? Lan şelale. Ama Lan şelaleden düşüyorum aşağıya. Aa! Ah, tamam, sıkıntı yok. Kontrollü düştük. <laughs> Kontrollü düştük. Şöyle ilerleyelim bakalım. Neler var lan suyun altında? Suyun altını görebilen var mı? Kesin abicim suyun altında da bir şeyler vardır. Bizim şansımıza mutlaka bir köpek balığı möpek balığı bir şey çıkar. Ha, bir şey yok galiba. Tamam, ilerleyelim. Aa, ileride bir tane daha şelale var. Lan su beni çekiyor. Su çekiyor beni. Bir dakika, geri geri gitmeye çalışıyorum, gidemiyorum. Lan lan şelaleye doğru çekiliyorum. Şelaleye doğru çekiliyorum. Lan durduramıyorum. Lan geri geri gideceğim, gidemiyorum. Şelale çekiyor beni. Lan düşeceğim. Lan düşüyorum. Tamam, bu defa da kontrollü düştük. Kontrollü düştük Allah'tan. Yoksa kayık mayık her şey paramparça olurdu. Yalnız görüntünün güzelliği fena. Şimdi ileride bir tane daha şelale var. Tamam, artık şelaleden kontrollü düşmeyi öğrendik. <laughs> Ondan dolayı korkmuyoruz. Şöyle anın tadını çıkartalım. Anın tadını çıkartalım. Şöyle yavaş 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 gidelim. Düşüş, bu defaki düşüşün tadını çıkartalım. Hop hoppa, çok iyi. Çok iyi, yalnız şelale döndürdü bu defa beni. Lan bir dakika, kontrolü sağlayamadım. Şöyle ilerleyelim. Karşıda bir checkpoint var. O checkpoint'i alacağız. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Köprüden geçelim karşıya. Karşıda ne var? Bitmiyor. Bitmeyen hayvanat bahçesi yapmışlar. Şöyle hop hop. Tamam, sıkıntı yok. Buralara alışığız biz. Tamamdır kankacığım. Orayı da geçtik. Şimdi bunlardan bir tanesini seçeceğim. Şöyle ortadakinden geçelim. Aa, neredeyiz? Lan kaplumbağa mı onlar? Kaplumbağalardan zarar gelmez. Şöyle hop hop geçelim şöyle karşıya. Kaplumbağalar çok insancıl. Bunlar hatta karette karette herhalde. <laughs> Bilenler yorumlara yazsın. Şimdi nereye geldik? Şöyle hop atlayalım. Aha, beni sürüklüyor. Lan. Aa, aa, tamamdır. Geçtik. <laughs> Geçtik. Buradan da alalım checkpoint'i. Hop, nereye geldik? Lan gene mi de yaparlar? Şöyle ilerleyelim bakalım. Bir şey de görünmüyor sağda solda. Aha, ayı. Ayı geliyor lan bu defada. Lan koş koş koş. Geliyor, arkamdan geliyor. Aha, bir tane daha. Üç tane oldu. Aha, zıpladım. Az kaldı. Çıkıyorum. Lan ayağım kaydı be. Ayağım kaydı. Peki bunda da I Q'yu kullanabilir miyiz? I Q'yu kullanabiliyor muyuz hocam? Şöyle üstüne zıplayabiliyor muyuz? Lan olmuyor. <laughs> Ayı da olmuyor. Ayı da olmuyormuş o. Tamam, o zaman şöyle köşelerden yavaş yavaş sıvışacağız kanka. Şöyle, aha, köşeden çıktı. Koş lan koş. Aha, bir tane daha geliyor. Üç oldu. Koş koş koş, az kaldı. Aa, çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Tamam, şöyle ilerleyelim kankacığım. Şöyle buralarda hop hop tık. Bu platformlara alışırız biz. Sıkıntı yok. Pro modu açıp hemen hızlı hızlı geçeriz. Şöyle geçelim. Checkpoint'imizi alalım. Burada da şöyle dikkat. Hop.
Dikkat. Hop. Dikkat. Şöyle burayı da hop. Checkpoint. Nereye geldik? Depo gibi bir yerdeyiz. Şu kapı açılıyor mu? Yok, açılmıyor. O zaman şuradan bir deneyelim bakalım geçebilecek miyiz? Tamam, burayı da geçiyoruz. Checkpoint'imizi alıyoruz. Aa, çok fena. Çok fena beni ittiriyor. Buradan da alalım checkpoint'i. Aha lan bir dakika babacım ya, kontrol bende değil şu an. Şöyle kontrolü bir alalım. Hop hop. Lan tam geçiyordum ya. Tamam, orayı da geçtik. Aha. Security uyuyordu. Lan bitti. Bitti mi? Bakıyorum. Oba, bitmiş. Brolar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve like atın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.